Bunu imzalamanı istiyorum Esra.
Bu ne ki?
Bir taahhütname. Beni bir daha rahatsız etmeyeceğine, adımı hiçbir şekilde kullanmayacağına dair bir sözleşme. Ne olur bir daha düşün. Bak bunun dönüşü yok.
Düşünecek bir şey yok Ozan, bitti.
Yorgun adımların hiç haberi yok gibi, ıslak kaldırımların kimse görmüyor mu?
İmza at, para senin olsun Esra. Biliyorum sen de bana aşıksın.
Ne aşkı ya Ozan, ne aşkı? Aşk falan yok.
Durup önünde kalbinin kimse
Ben sana hiç aşık olmadım.
Bana hiç aşık olmamış.
durdurmuyor mu?
Hiç sevmemiş beni.
Herkes gider mi? Herkes gider mi? Söyle bana küçük adam, her şey biter mi?
Eskiden var ya, eskiden bir bakış yeterdi benim kalbimin yerinden çıkması için. Bir.
Erken değil mi? Söyle bana küçük adam, herkes gider mi?
Korkuyorsun çünkü.
Neden korkuyormuşum?
Beni işe alırsan etkilenmekten korkuyorsun. Tekrar aşık olmaktan korkuyorsun bana.
Elinde cennetin kayıp haritası, kalbinde hazineler, yüzünde
Seninle bir geçmişimizin olduğunu kimsenin bilmesini istemiyorum.
Sen ne kadar bencil, ne kadar itici, ne kadar kendini beğenmiş bir adam olmuşsun.
anahtarı, kimse görmüyor, kimse bilmiyor ve sen hala üşüyorsun.
O eski Ozan var ya, ondan eser kalmamış içinde. O en azından iyi bir adamdı.
Herkes gider mi?
İyi bir adamdım ha?
Evet.
Herkes
Ben iyi bir adamdım.
Evet.
gider mi?
O yüzden mi terk ettin beni? O yüzden mi tek bir şans bile vermedin bana?
Söyle bana küçük adam, her şey biter mi?
Ne diyorsun Esra sen? Ne bitti?
Erken değil
Hadi aç kapıyı konuşalım, hadi.
Yok Ozan, konuşacak bir şey kalmadı.
erken değil mi?
Yani tek suçlu benim yani, öyle mi?
Sensin tabii.
Söyle bana
Senin hiçbir suçun yok.
Ya yok.
küçük adam.
Ya sen bana neler yaşattın farkında bile değilsin be.
Ya ne yaşadın ya, ne yaşadın? Bir söyle, ben çok merak ediyorum. Ne yaşamışsın ya?
Ben senin yüzünden. Ben buraya gelirken en azından yaşadıklarım için benden
Hala yalnız mısın?
Sadece
düzgün bir şekilde özür dilersin sanmıştım.
Peki mutsuz?
Sadece alışmış.
Peki ya aşık?
Sadece eksik. Peki ya sen
Sen ayrılırken ne dediğini hatırlıyor musun bana?
Ne demişim?
hala
Ha?
Ne demişim? Ha?
bekliyorsun?
Dur ben sana hatırlatayım. Ben sana hiç aşık olmadım Ozan.
Beklemek şimdi hiç duymayan birine dünyanın en güzel şarkısını söylemek kadar anlamsız.
Benimle görüşmek için parayı bahane etme. Hayatımdan sessizce çık ve git. Tam olarak böyle söyledim.
Peki ya umut?
Hayatımdan sessizce çık ve git.
Umut şimdi hiç görmeyen birine gökkuşağını anlatmak kadar zor ve imkansız.
Herkes gider mi? Herkes
Ben uzun süre önce seni kalbimden söküp attım. En ufacık bir duygu yok içimde. Tamam?
Söyle bana küçük adam.
Ya bu senin bana aldığın ilk hediye. Ben bunu ömrüm boyunca saklayacağım. Söz. Ben sana tekrar aşık olacağım. Yapma Esra. Kendini bu kadar önemseme.
Söyle bana küçük adam.
Hayallerini de yıkmak istemem ama o iş çoktan bitti.
Yağmur diner mi? Söyle
Şimdi ben de sana tam olarak aynısını söylüyorum. Hayatımdan sessizce çık ve git Esra. Kapının yerini biliyorsun.
Söyle bana küçük adam. Söyle bana küçük adam. Çok erken.